Hoş geldin bebek.
Çok küçük ama. Niye bana vermedin Cansel?
Sakin ol bakalım küçük hanım. Bebeğin daha çok küçük. İlk muayene için küveze konması gerek.
Ama görseydim.
Tamam, şimdi biraz dinlen. Sonra beraber gidip bakacağız.
Cansel ne oluyor? Kızım nasıl? Niye hala dışarı çıkarmadılar? Bir sorun mu var?
Yok Zümrüt Hanım. Sadece biraz yoruldu. Hemşireler odasına götürsün, sonra gidip görebilirsiniz.
Çok şükür.
Oğlum nasıl?
Küçük olması bir problem yaratmaz değil mi?
Henüz ben de bilmiyorum. İlk muayenesi için yeni doğan servisine götürüldü. Ben de şimdi gidip öğreneceğim.
Bakın endişelenecek bir durum yokmuş. Hadi gelin oturun, kendinizi çok yordunuz.
Merhaba.
Merhaba.
Ilgaz bebeğin durumu nasıl?
Çok küçük Cansel Bey. Henüz bin üç yüz elli beş gram. Neredeyse hiçbir organı tamamlanmamış durumda. Tabii biz elimizden geleni yapacağız ama.
Bir arkadaşım var. Afganistan'daydı. Yeni doğan uzmanı. Arasam, gelse, konsültasyon yapmanızın bir faydası olur belki.
Tabii memnun olurum.
Tamam.
Vallahi şahsen ben bu sene milli takıma şans mans vermiyorum.
Kötü başlar ama sonradan toparlarlar ya.
Azerbaycan maçını seyrettin mi sen? Doktorum, ne yaptın, bitti mi işin? Bak Erdilerle Bebek'teyiz. Hadi atla gel.
Gelemem Canan. Bebek doğdu maalesef.
Kaç haftalıktı?
yirmi sekiz hafta beş günlük.
Bayağı küçükmüş. Kilosu ne kadar?
Bir kilo üç yüz elli beş gram.
E, haftasına göre kilosu gayet iyi. Ama yani bebeği görmeden bir şey demek de tabii imkansız.
Ya ben de onun için aradım seni. Gelsen, bebeği görsen. Annesi çok yakın arkadaşım.
Yani seve seve gelirim de hastanenin prosedürünü nasıl halledeceğiz?
Ben ayarladım hepsini.
Tamam. Hangi hastane? Tamam. Çocuklar benim gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Yeşim Hanım, yatağınızı biraz kaldırmamı ister misiniz?
Bebeğimi görmek istiyorum sadece.
Anlıyorum. Birazdan doktorunuz gelip size bilgi verecektir.
Canım. Bebeğimi gördün mü?
Gördüm.
Nasıl peki, iyi mi?
İyidir herhalde. Çok az gösterdiler.
Beni bebeğimin yanına götürsene, görmek istiyorum.
Yeşim.
Nasılsın Yeşim? Nasıl oldun?
Onun ne işi var burada?
Yeşim.
Çıkarın onu buradan. Hem de hemen.
Yeşim ne dediğinin farkında mısın sen?
Çık hemen buradan. Yüzünü bile görmek istemiyorum, anladın mı? Ne duruyorsun hala? Defol gitsene buradan. Oğlumun da benim de hayatımızda olmayacaksın artık. Anladın mı? Git o karının kollarına koş hemen. Çık!
Anlamadın mı? Seni görmek istemiyorum. Yeşim.
Ne yapıyorsun sen? Ne dediğinin farkında mısın? Nasıl şaşırdı çocuk, gördün mü?
Umurumda bile değil. Bir daha Çınar'ın ismini duymak istemiyorum. Hayatımızda da olmayacak zaten.
Nasılmış durumu hanımefendinin?
Bilmiyorum anne.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Az evvel odasından çıkmadın mı?
Beni görmek istemedi.
Aman da aman, haspam. Hemencecik loğusa pozlarına girdi ha. Sen de çok meraklıydın onun o şirret yüzünü görmeye. Tövbe tövbe.
Yapmayın İkbal Hanım. Kızın yaşadıkları kolay şey değil. Sen de bunları duy unut evladım. Böyle zamanlarda kusura bakılmaz. Kız bebeğinin yüzünü göremedi daha. Korkuyordur tabiatıyla.
Allah biliyor ya. Bu kez ben de çok korkuyorum.
Böyle zamanlarda tevekkülü elden bırakmamak icap eder. Hayatın akışında vardır bir ahenk, bir uyum. Beğenmeyip değiştirmeye çalışmak nafile bir çabadır. Anca bizi yorar, üzer. Bebeğin yaşaması hayırlısıysa zaten yaşayacaktır. Yok öte dünyaya göçecekse bunda da vardır bir hikmet. Yaratanın hikmetini sual etmek biz kulların haddi değildir.
Bebek biraz önce doğdu.
Vallahi mı? E, nasıllar peki Yeşim Hanım, bebek iyi mi ikisi de?
Bir sorun yok bildiğim kadarıyla.
İyi. Hayırlısı olsun. Ben gideyim o vakit.
Siz nasıl oluyorsunuz hastanın?
Ben iş ortağıyım.
Canan, hemen geldiğin için sağ ol.
Heh. Ya saçmalama, bebek nerede?
Gel götüreyim.
Annenin durumu nasıl peki?
Annenin durumu iyi. Tek derdi bebeği işte.
Hadi bebeğe bakalım.
Bunca can sıkıntısına bu kaza almasa iyiydi. Ben şu çocuğun durumunu öğrenip geleyim.
Ben de gidip biraz hava alayım anne.
Tamam oğlum.
Ne ifadesi bu?
Hanımefendi, sebep olduğunuz kazayla ilgili ifade vereceksiniz.
Beyefendi, bilmem farkında mısınız ama ben daha biraz önce doğum yaptım. Üstelik daha bebeğimi bile görmedim. Ayrıca bahsettiğiniz bu kazayla ilgili en ufak bir şey hatırlamıyorum zaten. Size anlatabileceğim her şey bu.
Yaşadıklarınız muhakkak zordur. Ancak aşağıda da hiçbir günah olmadığı halde sizin sebep olduğunuz kaza yüzünden can çekişen bir genç var. Şimdi ne olduysa anlatın da ifadenizi alalım.
Anlamadım. Kim can çekişiyor?
Düğün yerine arabayla girmişsiniz. O sırada çalışan birine çarpmışsınız.
Bu mümkün değil.
O kadar alkol aldıktan sonra hatırlamıyorsunuz tabii. Normaldir.
Oğlumun düğünüydü.
Nasıl oldu peki? Kimse haber vermedi. Öyle merakta kaldık ki beyim.
Maalesef talihsiz bir kaza. Nasıl olduğunu biz de anlamadık. Misafirlerden biri ortalığı talan etti geçti. Galiba arabasının freni bozulmuş.
Makus kaderde gelip bizi buldu desenize beyim.
İnşallah sağ salim atlatır. Allah evladınızı size bağışlar.
Ha bu arada hastane masrafları ya da bir şeye ihtiyacınız olursa çekinmeyin. Her türlü ihtiyacınızı biz karşılayacağız. Ne de olsa oğlunuz bizim hizmetimizdeyken oldu bu kaza.
Allah razı olsun beyim. Evladım şu kapıdan sağ salim çıksın. Başka bir şeyde gözüm yok.
İnşallah. Tekrar geçmiş olsun.
Size de.
Geçmiş olsun efendim.
Beyefendi, hatırlamıyorum dedim ya. Yani hatırladığım tek şey düğüne gitmeye karar verdiğim. Bir de kalabalığın ortasında ikisini gördüğüm. Gerisi yok.
Birine çarpmak üzere olduğunuzu bile fark etmediniz, öyle mi?
Fark etsem böyle bir şey yapmazdım değil mi? Frene falan basardım. Salak mıyım ben?
Belki de araçta bulduğumuz iki şişe viski yüzünden hafızanız silinmiştir.
Siz mi içtiniz ikisini de?
Hatırlamıyorum.
Beyefendi lütfen. Kızım iyi değil, dinlenmesi gerekiyor. Ne olur.
Pekala. Gerisini yarın hakim anlatır artık.
Ha, hakim mi? Ne demek bu?
Kaza adli vaka. Doğal olarak nöbetçi mahkemeye sevk edilecek.
Dua edin de çarptığınız çocuk yaşasın. Yoksa işiniz çok zor.
Tamam beyler, şimdilik yeter. Size iyi akşamlar.
Size de geçmiş olsun.
Anne. Ne demek şimdi bu?
Hayatım.
Hapse mi gireceğim?
Saçma sapan şeylerle kafanı yorma. Sen sadece bebeğe konsantre ol. Olur mu?
Girmek istemiyorum.
Yeşim, lütfen. Lütfen kafanı böyle şeylerle yorma. Ben bir Necip Bey'e bakıp geliyorum. Tamam mı canım? Sakin ol. Ah Necip Bey. Ay, ben de size bakmaya geliyordum tam.
Aksi bir durum mu var yoksa?
Evet, polisler geldi ve Yeşim'in ifadesini aldılar.
Gördüm. Olağan işleyiş böyle Zümrüt Hanım. Nitekim Yeşim çocuğa çarptı. Üstelik durumu çok ağır. Ameliyatı hala devam ediyor. Umarım çocuğa bir şey olmaz.
Diyelim ki durum kötüye gitti. O zaman Yeşim'e bir şey yapmazlar değil mi? Yani sonuçta bu bir kaza. Kasten yapmadı ki.
Yeşim'i tutuklarlar Zümrüt Hanım.
Yapmayın ne olur Necip Bey. Yapmayın ne olur. Bu halde nasıl götürürler kızı?
Elimizden geleni yaparız Zümrüt Hanım. Ama durum ayan beyan ortada.
Ah Yeşim.
Yenge kimseden bir haber yok. Bebeğe bir şey olmuş olmasın?
Elhamdülillah.
Çok yaşa yenge.
Sizleri de göreyim. Ay şaka maka ben bayağı kaptım şifayı galiba.
Reyhan, çok yoruldun. Bütün gün ayaktaydın. Hadi istersen ben seni eve götüreyim, dinlen biraz ha.
Ben gayet iyiyim Mehmet. Ayrıca bebeği görmeden bir yere gitmeye niyetim yok. Ama sen yorulduysan beklemek zorunda değilsin.
Oğlum nasıl?
Bebeğin biyolojik babası Çınar Bey.
Öyle mi? Memnun oldum. Bebeğinizi kontrol ettim.
Durum nasıl peki?
İsterseniz annenin yanına gidelim. Konuştuklarımızı onun da duyması gerekiyor.
Tamam.
Ah Cansel. Bebeğimiz nasıl?
Canan çok eski bir arkadaşım. Kendisi erken doğum uzmanı. Bebeği muayene etti. Gerekli açıklamaları kendisi yapacak.
Buyurun içeri geçelim isterseniz.
Olur.
Cansel. Bebeğim nasıl?
Bak bu Canan, yeni doğmuş bebekler konusunda uzman.
Daha önceden görmüştüm galiba ama hatırlamıyorum.
Tamam, şimdi kendini yorma. Canan bebeği kontrol için geldi ve sana söyleyecekleri var.
Tamam, bebeğim nasıl? Öncelikle geçmiş olsun. Bu gibi durumlarda en önemli şey sabırlı ve sakin davranmaktır. O yüzden anlatacaklarımı can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. Maalesef erken doğumlar belirli riskler taşırlar.
Ee, anlatacaklarım can sıkıcı olabilir ama her ihtimale karşı hazırlıklı olmalıyız.
Tamam, önce bebeğim nasıl onu söyleyin de.
Durumu şu an stabil. Bu durum tehlikeli bir hal de alabilir. Her geçen dakika iyileşebilir de.
Tehlikeli demekle neyi kastediyorsunuz?
Ben de bundan bahsetmek istiyorum. En büyük riskimiz beyin kanaması. Kanamayı durdursak bile beynin fonksiyonlarını yerine getiremeyebiliriz. Karaciğeri henüz gelişmediği için sarılığı tolere edemeyebilir. Aslına bakarsanız hiçbir organı tam olarak gelişmiş değil. O yüzden her birini makinalarla, ilaçlarla takviye edeceğiz. Bütün bunlara rağmen bağışıklık sistemi zayıf olduğu için mikroplara karşı savaşamayabilir.
Tamam, yeter bu kadar.
Şimdi Canan sadece ihtimallerden bahsediyor.
Sürekli kötü şeylerden bahsediyor ama. Hiç umut verici bir şey söylemediniz ki.
Umutlu bir şeyler mi duymak istiyorsun?
Tabii ki.
O zaman ağlamayı bırakıp bir an önce mücadeleye hazırlan. Sütünü sağmaya başla. Gelse de gelmese de. Ne kadar çabuk süt gelirse bizim için o kadar iyi. Çünkü anlattığım bu sıkıntılarla sadece anne sütü baş edebilir. Hem de hepsiyle.
Ciddi misiniz?
Bebeğinin yaşamasını istiyorsan ona iyi bakman gerekir. Şu an yapabileceğin tek şey ona anne sütü vermek. Beyin kanaması geçirebilir. Karaciğeri gelişmemiş. Bağışıklık sistemi zayıf. Şu an kendini üzmen, ağlaman sadece seni yıpratır. Bebeğin hiçbir faydası olmaz. Sen güçlü olacaksın ki o başarsın.
Canan haklı. Strese girmen süt üretimini de etkiler. Hadi ağlama artık.
Ben şimdi gidiyorum. Sabah çocuk için geri döneceğim. Lütfen anneyi biraz dinlendirelim. Tekrar geçmiş olsun, iyi geceler.
Allah ikinize de sağlık sıhhat versin kızım.
Canan.
Gel.
Hadi biz de çıkalım, istirahat etsin. Kızım, Allah oğlunu sana, bize ve sevdiklerine bağışlasın.
Allah'a sığın kızım. Onun niyeti bütün değerlerden üstündür.
Teşekkür ederim.
Ben dışarıdayım Zümrüt Hanım.
Tamam Necip Bey.
Hadi bakalım. Dinlenme zamanı geldi. Canan'ı duydun. Senin iyi olman her şeyden önemli.
Ay bana Canan deme. Sanki doktor değil felaket habercisi. Ben zaten anlamadım. Öyle bir kadını niye getiriyorsun ki? Bir daha gelmesin lütfen buraya.
Canan Türkiye'deki en iyi prematüre bebek uzmanı Zümrüt Hanım. Ben gelmesi için rica ettim. O da sağ olsun kırmadı beni, geldi.
Ne yapıyorsun Yeşim?
Şimdi ne yapıyorsun?
Gideceğim ben.
Saçmalama, nereye gidiyorsun?
Tamam haklısın. Bebeğini görmek istiyorsun. Ama inan bana biraz dinlenip kendine geldikten sonra gidip beraber göreceğiz.
Niye şimdi değil de başka bir zaman?
Güzelim, daha yeni doğum yaptın. Şu an en hassas durumdasın. Bebeğin de yeni doğan bakım servisinde. Tek başına nefes alamıyor. Makinelere bağlı. Bak, eğer şu anda görürsen sadece daha çok üzüleceksin.
Yani bana ihtiyacı var.
Yeşim. Hayatım. Yeşim. Bir hemşire çağırayım ben.
Dayan oğlum. Günler de geçecek. Dayan oğlum. Yeter ki sen vazgeçme.
Senin ne işin var burada? Neye bakıyorsun? Sebep olduğun şeye mi? Gidin hemen buradan.
Allah'ım sen koru, sen gözet şu ufacık canı.
Her tarafını makinelere bağlamışlar. Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.